Dedim otomobil tamirhanesinde çırak olmak istiyorum. Hayatında en çok icat çıkartma diye dayak yiyen insan belki de bu ülkede benim. Ben otomobiller üzerinde üç yüze yakın buluşu olan, üç bine yakın da tasarım tescili olan bir insan. Bir, karda yürüyüp iz bırakmak, iki, izi takip etmek. Siz iz bırakan olduğunuz sürece o izi takip eder insanlar. Eğer hayalinizden vazgeçiyorsanız siz hayalinize asla kavuşamazsınız. Dünyanın en iyi otomobil üreticisinin ürettiği otomobili biz alıp değiştirip dönüştürüp onun ülkesinde beş kat fiyatına geri satarız. Girin Instagram hesabıma. Thiago Silva'dan tutun, Paul Pogba'dan tutun, aklınıza kim geliyorsa dünyanın en önemli insanları takip eder. Neden? Çünkü Erbakan Malkoç bu insanların ulaşabilecekleri, kullanmak istedikleri araçları değiştirip dönüştürüp istedikleri kaliteyle onlara sunabilecek bir yapıda olduğu için. Ardahan'da doğmanın, oradaki çocukluk şartlarını yaşamanın kolay bir süreç olmadığını söyleyebilirim. Biz on bir kardeştik ve çiftçi anne babanın çocukları, elektriği, suyu, doğalgazı bırakın hiçbir şeyi olmayan bir köy. Böyle bir süreçle biz hayata başladık ve ilkokul yıllarım geldiğinde işte okula gidecek defter, kalem, kitap zaten yok. Bize bir kalem geldiğinde kardeşler onu paylaşırdık ve yani şurama yaslanan bir kalemle ben hiç yazı yazmadım. Dolayısıyla bir defter geldiğinde sayfalarını yırtar, paylaşır, o şekilde e, okula giderdik. E zaten okul ahırdan bozma bir yer. E, öğretmen ya vardı ya yoktu. O şartlarda e, biz hayata tutunmaya çalışıp okumaya çalıştık ve ben ilkokul sınıf atlayarak bitirdim. Tabii hayallerimiz var. İşte yatılı okul imtihanlar, o zamanlar karakuşak güreşlerine falan gidiyorum. Türkiye şampiyonluğum var. Bu hayaller varken annem, babam, ablam üçü e, iki ay içerisinde rahmetli oldular. Ve ben artık Ardahan'da e, tutunacak, orada durabilecek, orada sığınabilecek kimseyi e, bulamadığım için abilerim İstanbul'da yaşıyorlardı. Onların yanına göç edip ve İstanbul'a geldim. Köy çocuğu Erbakan Malkoç İstanbul'la ve şehir hayatıyla o zaman tanıştım. Köy çocukları çabuk büyüyor. Bir de yokluk insanı çabuk olgunlaştırıyor. Ben hem olgun bir çocuk hem de büyümüş bir çocuktum. Yani çok şeyin farkındaydım. At arabasıyla çarşıya giderdik. At arabası lüks.
Bazen yanımızda böyle bir araba geçerdi. O otomobillerin yanımızdan geçişi beni çok heyecanlandırıyordu. Nasıl bir şey bu? Çok yokluk içerisinde büyüdük. Ama bizim yokluğumuz farklıydı. Nasıl farklıydı? Anadolu'da şöyle bir durum var. Eğer sizin evinizde ekmek yoksa köyünüzde komşunuzun evine gidip oradan ekmek isteyebilirsiniz. Alıp yiyebilirsiniz. Köyümüzde böyleydik biz. Yani bir şekilde karnımız doyardı. Buraya geldiğimde on yaşlarında bir çocuktum. Abimlerin de durumu çok o zaman iyi değil. Apartman kültürüne dair hiçbir şey bilmiyorum. Çok sıkıntı yaşamıştım. Dolayısıyla çalışmam gerektiğini artık karar verdim. Ne yapmak istiyorsun dedi. Dedim otomobil tamirhanesinde çırak olmak istiyorum. Aldı beni Yeşilyurt'ta bir tamirhaneye götürdü ama o zaman sistemine göre lüks bir tamirhane. Oraya girdim tabii otomobiller var. Ben onlara bakarken abim patronla konuşuyor. İş bitti, çıktık dışarıya. Abim dedi ki işin halloldu dedi. Nasıl dedim? Gelip gideceksin dedi işe dedi. Bak patron seni işe aldı dedi. Çalışacaksın. Dedim ya para? <laughs> Dedi ki para yok. <laughs> Dedim ki para yoksa ben de yokum. <laughs> Yol parası yok. E, yemek parası yok. Evdeki durum belli. Ortam belli. Bir de parası çalışacağız. Hayatta işim olmaz dedim. Abim dedi ki oğlum sen daha Türkçeyi konuşamıyorsun. Sana dedi kim para verir? Hele bir gel başla dedi, Allah büyük. Ben dedim abi senden dedim şunu istiyorum. Ne istiyorsun dedi. Bana dedim bir boya sandığı dedim yaptır abi dedim. Ben dedim bak dedim nasıl para kazanırım. Abim döndü böyle bana bakınca dedi ki oğlum sen otomobil duyunca gözlerin içi parlıyor. Ben senin boya sandığını boynuna asamam.
Hatıralar heven keven.
Ve çok etkiledi beni. O sözü söyleyeli otuz küsur yıl oldu. Çok büyük bir vefa borcu bende oluştu abime karşı ve otuz küsur yıldır o sözün karşılığını ödeyemiyorum. Vefasız insan kuru bir ağaca benzer. Ne meyvesi olur ne de gölgesi. Hiçbir işe yaramaz. Ben vefasız insanları sevmiyorum. Bugünkü ortamdaki en büyük sorunumuz ne biliyor musunuz? Vefasızlık. Çok değerli bir şey vefa. Ne yaparsanız yapın insanlara yapmasaydın diyor. Yapmasaydın. Yaptık, kötü mü yaptık? Ama yapmasaydın diyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Vefasızlık. Birlikte hareket ettiğiniz insan yaşadığı ülkeye vefa borcu hissetmiyorsa o insan oraya kendini ait hissedemez. O yüzden ben vefayı çok önemserim. Çünkü vefa arkasından aidiyet duygusu getirir. Abimin o e, sözüyle tamirhaneye çırak olarak başladım. Başladık ama kardeşim ne sabah işe gelecek yol parası var. Ne sabah kahvaltı yapacak durum var. Ne öğle yemek yiyecek para var. Ne akşam eve dönecek para var. Yok. O zaman sigorta yok, maaş yok, o yok, bu yok. Bizim dönemimiz nerede şeydi? Dolayısıyla tamirhaneye başladım ama süreç benim için çok ağır geçiyordu. Çünkü neden? Şehir hayatını bilmiyorum. Köy çocuğuyum. Türkçeyi doğru düzgün konuşamıyorum. E, e, işi hiç tanımıyorum.
Ee, ama Yaradan'ın bana nasip etmiş olduğu çok değerli bir şey var. Bende bir mucitlik ruhu var. Otomobiller üzerinde üç yüze yakın buluşu olan, üç bine yakın da tasarım tescili olan bir insan. Tamirhaneye başladığım zaman zaten altı ay sonra kendimi mucit olarak buldum. Mucitliğe başladığımda otomobillerin sağ dikiz aynası yoktu, paspası yoktu, üzerinde radyo teybi yoktu. Enteresan buluşlara başlayınca bu sefer ustalarımla çatışma başladı. Dünyadaki en iyi teknoloji otomobilde vardır. Çünkü ortalama yetmiş bin parçadan oluşan bir şeyi bir araya getiriyorsunuz ve ortaya bir araç çıkartıyorsunuz. iki yüz elli kilometre süratle giden bir aracı şu kadar balatalarla durduruyorsunuz. Enteresan bir teknoloji otomobil. O yüzden halen daha çok hayranım otomobillere. O farklılığı kendimde hissettikten sonra kendime özgüven geldi tabii. Artık yaşımda işte on iki on üç civarları. Kitabımın ismi Hayal Gerçektir. Ben gerçekleşmeyecek hiçbir hayali kurmak istemedim. Çünkü insanlar hayale olmayacak bir şey olarak bakarlar ama ben ise hayale hayal gerçektir gözüyle bakarım. Çıraklık dönemi bitti. Kalfalık yavaş yavaş ustalık ama ustalık döneminde de ben dediğim gibi hiçbir yapılmış işi yapmak niyetinde değilim. Ben hep başka bir şey yapmanın peşindeyim. Para almıyorum. Maaş yok. Sigorta yok. Yemek yok. Hiçbir şey yok. Üstte dayak çok. Ama buna rağmen ustalarımla beraber o vefa konusu benim için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. O dönemde de bana sağdan soldan çok teklifler geliyor. Gel beraber yapalım, gel beraber iş yapalım. Parayla hiç tanışıklığım yok. Bir gün yine bir araç yapıyorum. Ee, hiç unutmam, Mercedes yüz doksan. Bu dediğim doksan iki yılı. Artık yavaş yavaş usta olmuş. Matkabı aracın çamurluğuna bir koydum. Bir dokundum matkaba, çamurluktan aşağı zırt diye arabayı çizerek aşağı indi. Bizim Kenan abi vardı patron, bunu bir gördü. Allah senin belanı versin. <laughs> Senden dedi bıktık dedi. Kovdu beni. Usta abi normal yapar yani, bizim mantığımızda o. Neyse döndüm geldim abi iki üç saat sonra. Sen yine buradasın dedi, beni bir daha kovdu. <laughs> Ertesi gün bir daha geldim abi. Beni bir gördü, bir daha sinirlendi. Çok sinirli bir adamdı. Ya dedim Kenan abi ben, ben hata yaptım. Çık dedi buradan, senden bıktık dedi. O dönemde bana teklif edenler var falan, ben vefadan dolayı bırakamıyorum. Tamam Kenan abi dedim, gideceğim ama dedim bir şey söylemek istiyorum. Bana dedim geçmiş, gelecek, bugünkü haklarınızı helal eder misin dedim. Çık git dedi buradan dedi. Bir de haktan hukuktan bahsediyor. Çık git, hepsi helal olsun dedi. <laughs> Oradan çıktım. Ee, hemen yine aynı Yeşilköy'de bizim Murat abi diye bir abimiz vardı. Gittim, Murat abi o atölyeyi bana verdi ve beraber başladık çalışmaya. İlk paramı kazandım. doksan iki yılının dördüncü ayında işte on beş yaşlarında bir çocuk kendi atölyeme sahip oldum. Tamamen e, otomobillerde olanla değil olmayanla ilgilenen bir Erbakan Malkoç.
Öyle hayallerim var ki dünyanın en iyi otomobillerine rakip otomobiller üreteceğim. Biz üç şey yaparsak farklılaşırız. Bir, zamana ve mekana bağımlı kalmayan tasarımlar yapalım. Eskimesin. Ben on beş sene önce tasarladığım araçları bugün yedi sekiz ay sıra bekleterek satıyorum. on beş yıl. Düşünebiliyor musunuz? Tasarım eskimiyor. İkincisi, dünyanın en iyi teknolojisiyle donatalım. Dünyadaki gelecek en önemli şey teknoloji. Ben bunu doksanlarda söylüyorum. Teknoloji. doksan iki yılında uzaktan kumandayla otomobil çalıştırıp yanıma getiriyordum ben. Ben öyle bir mucittim. Öyle bir mucit. Dünyanın en iyi teknolojisiyle donatalım diyordum. Bana gülüyorlardı. iki bin on dört yılında Best Car Design Technology in the World ödülünü aldım. Dünyada otomobile uygulanacak en iyi teknoloji üreten ve uygulayan firma ve insan ödülü aldım. Üçüncüsü, dünyanın en iyi el işçiliğiyle bunları üretelim dedim. Buna kimse inanmadı. iki bin on üç yılında Avrupa'nın sürdürülebilir kalite noktasındaki en iyi şirket ödülünü aldım. Yine iki bin on üç yılında Frankfurt'tan Avrupa'nın en iyi otomobiller tasarımcısı ödülünü aldım. Ama ben bunları söylerken doksanlı yıllardı. Kimse inanmıyordu. Kendi atölyemi kurdum. Artık yavaş yavaş para kazanmaya başladım. Araçlar geliyor, yapıyorum, ediyorum falan derken öyle bir hale geldik ki dünyanın en iyi otomobil üreticileri Türkiye'ye gelip yapmış olduğum işleri incelemeye başladılar. Düşünsenize doksanlı yıllar bir arkadaşınız bir Ferrari alıyor. Binlerce euro para veriyor ve trafikte bir tane daha bulamıyorsunuz ondan. Sizin bir atölyeniz var, içeriye araç bile girmiyor. Sokak ortasında söküyorsunuz. İnsanlar bakarken kaza yapıyorlar birbirine. Ben o dönemlerde o otomobilleri değiştirip dönüştürüp kendi fiyatının üstünde paralar alabiliyordum insanlardan. İşte siz eğer ki yapılan bir şeyi yapmak yerine yapılmamış bir şeyi yapıp insanlara veriyorsanız işte o zaman talep görüyorsunuz. Arz çok önemli bir şey. Eğer siz arz noktasında farklılık ortaya koyabiliyorsanız talep noktasında da farklılıklar geliyor. Ben iki bin yılında artık dönüşüm konusunda çok nettim. Dünyanın en iyi hava, deniz, kara araçlarını dönüştüreceğim ve dünyanın en önemli insanlarına bunları satacağım. Bunları söylediğimde ne oldu biliyor musunuz? Etrafımda kim varsa, sen kimsin dediler bana. Sen kimsin? Sen daha dün köyden geldin. Türkçeyi doğru düzgün konuşamıyordun. Şimdi Alman'ın ürettiği arabayı değiştirip dönüştürüp Alman'a satacağından bahsediyorsun. Sen kimsin dediler kardeşim. Şu an dolaylı yönden kırk beş ülke ama dünyanın yüz altmış üç ülkesinde bilinen bir şirket. Design yapıyor.
Başarı zorluklarla mücadele etme sanatıdır. Ben başarabileceğimi, bütün dünyanın beni tanıyabileceğini o günlerden öngörebiliyordum. Neden biliyor musunuz? Çünkü gecede iki saat uyku uyumaya çalışıyordum da ondan. Eğer sizde bir mücadelecilik ruhu varsa ve bu mücadeleyi sürdürülebilir olarak hayatınıza adapte ediyorsanız, istediğiniz her şeye Yüce Rabbim izin verdiği sürece ulaşmamanız mümkün değil. Hayalin gerçekliği beş ana yoldur. Yolda durma anları olur, duraklama anları olur, dinlenme anları olur. Ama ve lakin bunlardan sonra tekrar kalkıp devam etmeniz lazım. Tabii ki benim buraya kadar, gelene kadar durma anlarım oldu. Bazen bekleme anlarım oldu ama hiç vazgeçmem olmadı. Başarıya gideceğimi, bugünlere geleceğimi mücadelemden biliyordum. Çünkü ben mücadeleci bir insanım. İnsanlar başarıyı ne zannediyorlar biliyor musunuz? Adam para kazanmışsa, parası varsa, şirketleri varsa bu adam başarılı. Benim dünyamda böyle bir şey yok. Burada benimle beraber mücadele eden arkadaşlarım var. Gece gündüz çalışıyorlar evlerine, çocuklarına helal ekmek götürmek için. Bu arkadaşlarım başarısız olabilir mi? O yüzden başarı kesinlikle paraya endeksli bir şey değildir. Eğer yapmış olduğun işi en iyi şekilde yapıyorsan sen çok başarılısın. Ben her zaman söylerim, iki tavşan kovalayan ikisini de kaçırır. Ben hayatım boyunca hep tek tavşan kovaladım. Ama eninde sonunda yakaladım. Yani tavşanınızı teklerseniz yakalama şansınız yüzde doksan dokuz. Ama çiftlerseniz yakalama şansınız yüzde üç bile değil. Neden? Bir ona bir ona koş, geçmiş olsun. Dünyadaki en büyük zanaat taklittir. Birebir yapmak hırsızlık, feyz almak marifettir. Ben hayatım boyunca başladığım günden bu yana sıra dışı projeler yapan bir adamım. Şu an seksenin üzerinde proje var elimde. Ve bunların tamamı dünyanın en önemli insanları ve ülkemizin en önemli insanları. Erbakan Malkoç hayata başladığı günden bu yana ticari hayatına hiçbir müşterisiyle sözleşme yapmaz. Hiçbir müşterisiyle itilaf yaşamaz. Çünkü benim hayatta iki tane çok önemli servetim ve değerim var. Bir, itibarlı olmanız gerekiyor. İki, dostlarınız olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu iki şeye sahipseniz önünüzde durabilecek bence dünyevi olarak hiçbir şey kalmaz.